And just have fun! Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Ben söyleyeyim metanın durumunu. Meta şu an en agresif metadayız diyebiliriz. Agro şamanlar, zoo'lar, Hunter'lar,
Bak nasıl içlendi hemen. Bir ayağa kalktı böyle.
Agro Warrior'lar. Ya Agro Warrior'lar var, bir de Dragon Warrior'lar var.
Bir de Cthulhu Warrior'lar var.
Ya, tabii bunların yanında bir de hafiften bir iki kontrol destesi, işte C'Thun Warrior. Bunları farmlamaya çalışan Rhino'lar falan. Hani meta eskilere baktığımız zaman çok daha karışık bir meta. Yani deckleri saymaya kalksam şu an oynanan rahat 10 tane deck çıkar yani. Çok aktif şekilde oynanan. O yüzden meta hakkında pek bir yorum yapamayacağım yani. Hepsi oynanıyor çünkü. Tempo Mage'inden işte Token Druid'ine kadar. Meta'nın durumu bu.
Ya ben mesela bir sezon önce hani Hearthstone'dan en sıkıldığım dönem falan da herhalde. Çünkü hani gerçekten eskiden şey oluyordu böyle. Hani 2-3 tane class görüyordun. Hani ne geleceği belliydi ama en azından şöyleydi hani. Kontrol mü agro mu diye karar verebiliyordun. Şimdi öyle bir karar şansın yok. Kontrol yok çünkü. Hani harbiden şöyle düşünüldü şimdi hani bu expansion çıktı ama meta yavaşlayacak dendi.
Aynen.
Herkes öyle dedi yani meta yavaşlar artık falan. Şimdi de Hunter'da mesela 7. turda adam eğer coin hani saklıyorsa onu aklınızda tutarsınız ya da deck tracker'la oynuyorsunuz fark etmez. Kesinlikle bir Call of the Wild Çokonat cebinden çıkıyor zaten. Hani üzerine bir tane daha çıkıyor. Hani harbiden oyun orada bitiyor zaten. Hani çünkü çok zor çevirme şansınız. Hani çünkü o zamana kadar bir de Hunter körlüyor da biraz. Hani işte bu içinden böcekler çıkan kurtu koyuyor. İşte bilmem neyi koyuyor. İşte ıvır zıvır bir şeyler. Onlar bir tanesi yaşıyorsa tamam abi zaten. İşte Leokk, Taunt, Charger falan bitiyorsun yani eriyorsun.
Çok mükemmel bir kart. Hem agresif bir kart hem defansif bir kart. Duruma göre oynanabiliyor.
Defansif de bir kart. Aynen öyle. Hani gerçekten hani bir ara dedim ki ulan Control Warrior oynayayım o zaman falan. Brawl, iki Brawl da yetmiyor Hunter'a yani. Hani oralara geldi iş.
Ölüyorsun zaten.
O zamana kadar ölüyorsun. Hani şu an Hunter'ı gerçekten acayip güçlü bence. Onun dışında zaten bilindik işte Tier 1'da şey var işte. Zoo var her zamanki gibi düşmeyen.
Şaman.
Shaman. İşte C'Thun Warrior, bir de şu an Dragon Warrior var muhtemelen. Dragon Warrior'ın bu arada şey olmasına şaşırmadım değil.
Çünkü hani Dragonite Crusher'ları falan görünce ben de bu ne ya dedim, hani ilk gördüm hani kim oynar bunu falan harbi.
Çok agresif.
Hani arenaya mı girdim diye falan bakıyorum artık. 6 manaya 6-6 koydu çünkü adam 9'a 9 bile değil. Yok abi gerçekten değişik bir meta oldu ama dediğim gibi en çok sıkıldığım metalardan biri de bu herhalde ya. Çünkü hani full aynı tip yani desteler. Agro, agro işte en kötü mid range. Kontrol oynayan yok yani.
Ben şey görüşüne katılmıyorum ya. Hani agro olayı. Bence şu anki agro destelerin hepsi eskisi gibi agro değiller. Hani mesela Crackle gitti Şaman'dan. Şaman şimdi o board'u kazanamadan maç çok zor kazanıyor. Hani o zaten bir tane taunt var 5'e 5'lik. Yani onun manasını düşürmeye çalışırken Hero Power basıyor. Yani Şaman Hero Power basıyor. Agro Şaman. Bunun eskiden böyle bir şey olamazdı. İmkanı yoktu neredeyse. Yani kart kalmadıysa falan basardı. Şimdi Hunter da bana o kadar güçlü gelmiyor. Bir tek turnuvalarda bir şey targetliyorsan çok güçlü. O da Warrior'ların geneli. Bir de şöyle bir şey var. Hunter ve Dragon Warrior açıkçası Ladder'dan soğumamın ana iki nedeni. Çünkü ikisi de her tur belli iki seçeneği falan oluyor genelde. Bir de bunların dışında C'Thun Warrior var ki o zaten bence en kanseri.
Seçeneksiz.
Yani en kanseri bence. Herkes agrolara kanser diyor ama bence şu an Ladder'daki en kanser deck C'Thun zaten. Yani decklerin genel olarak seçeneksiz olması çok sıkıyor Ladder'da. Herkesin ya 8 manada Hunter'sa Call of the Wild, Warrior'sa Ragnaros, mesela Druid'e 10 manada C'Thun veyahut da Yogg görmek ama hep görmek yani oyundan tabii ki soğutuyor.
Ya adı üzerinde hani bir Yogg-Saron Hope Sand falan yani.
Zaten diye iyi diyemezsin.
Umudun bittiği yerde
Hani iyi diyemezsin kartı da kötü de diyemezsin.
Gerideyken öne geçirme imkanı olan bir kart.
Ha, o kurtarma kartı mı yani öyle bir kart mı?
hani öndeyken atmaz yani kartın ismi
Evet.
Öndeyken atılmaz zaten.
zaten direkt umudun bittiği yerde yapıştırıyorsun yani kartı.
Yani kartın ismini çok güzel koymuşlar gerçekten.
Ha.
O Hope's End olayı. Yani ben turnuvadan kaç kere elendim bilmiyorum yok yüzünden. Hani gerçekten ağır önde oldum turnuvalarda. Kaynağı yokken adamın kaynağı oluyor. Sadece board değil eline de. Hani şu Mage'in bir tane spellini de koydular.
Kart çekiyorsun işte.
O da çok ilginç ya. Hani yok onu atıyor. Oradan 3 spell geliyor. Ondan 3 spell daha geliyor. Ondan 3 yani sonsuz limit gördüm ben bu oyunda hani.
Ya Yogg-Saron attı adam, Astral Commune çıktı.
Sonsuz limit.
Bütün el gidiyor.
Ya o işte o da dezavantajları.
Sürpriz şeyler de oluyor tabii.
Consume geldi yani.
Ya zaten
Ama sprint de atabiliyor. İşte eli doluyor.
yani,
Ha, sprint atması da kötü bu arada. Yani bekletiyor
evet.
Nerede oldu?
hani.
Turn on'da atılırsa kötü değil. Direkt.
Ya evet.
Ya
De turn on'a kadar zaten çok fazla spell oynamış olmuyor. Az oynamış oluyor.
Mage'de kötü olmuyor ya sprint. Her türlü iyi oluyor sprint Mage'de.
Yani çok fatigue'li olmadığı sürece yani elde kart yokken kart çektiriyor.
Fatigue'li
Board'u temizliyor.
Ya 5 kartınız kalmadığı sürece yok size zarar vermiyor yani.
Heal'lıyor, armor veriyor.
Hani 7 kartın bile kalsa en fazla hani Fatih'e girmek üzere oluyorsun hani ama dediğin gibi.
Ya zaten agro mirror'larda ve midrange destelere karşı çok iyi oluyor. Yani adamın bir clear olmuyor falan, bir geri dönüşü olmuyor. Yokla masaya aldığın zaman falan veya rakibin masasını temizlediğin zaman oyunu direkt ele geçiriyorsun yani.
Just have fun! Hearthstone! Heroes of Warcraft.